Libya'daki savaştan kaçarak İtalya'ya sığınmak için 25 Mart'ta Trablus'tan yola çıkan 72 Afrikalı göçmenin başına gelenler ortalığı karıştırdı. İngiliz The Guardian gazetesinin haberine göre tekne yolda arızalanınca içerisindeki mülteciler Akdeniz'in ortasında 16 gün kurtarılmayı bekledi. Uydu telefonuyla ulaştıkları Roma'daki Etiyopyalı bir rahibin İtalyan yetkilileri uyarması da yeterli olmadı.
Loro sono stati avvicinati da un elicottero il sabato stesso, 26 marzo, che gli ha dato acqua da bere e biscotti da mangiare, dopodiché è sparito nel nulla, non ha mandato nessun soccorso.
26 Mart Cumartesi günü bir helikopterin yanaşarak güverteye içecek ve bisküvi attığını, sonrasında ise gözden kaybolduğunu söylediler. Ardından hiçbir yardım da gönderilmemiş.
E 3 giorni dopo sono stati avvicinati, nel senso avvistati da un portaerei.
Bunun 3 gün akabinde ise yakınlarından bir uçak gemisi geçmiş.
Loro non sanno dire di che nazionalità fosse questa portaerea, però sta di fatto loro hanno detto che erano a 300-400 metri, quindi non è possibile che non l'hanno visti.
Bu geminin hangi devlete ait olduğunu bilmiyorlardı. Fakat 300-400 metre uzaklıktan geçtiği için kendilerini görmeme ihtimalinin söz konusu olmadığını belirttiler. 10 Nisan'da Misrata'da karaya vuran gemidekilerden 62'si ölürken hayatta kalanları Kaddafi güçlerince cezaevine konuldu. Öte yandan NATO gazete haberinde yardım çağrılarını görmezden gelerek mültecileri ölüme terk ettiği yönündeki iddiaları reddetti.
Ships under NATO command will always respond to calls from ships in distress.
NATO komutasında bulunan gemiler bu türden bütün yardım çağrılarına yanıt verir.
This is their duty under the law of the sea, and to suggest that our ship's captain would do otherwise is unfair and is disrespectful.
Denizcilik yasaları gereğince bu onların görevi. Gemilerimizin kaptanları ayrı bir tutum sergilerse bu saygısızlık ve itaatsizlik olur. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği yetkilileri sorumluların cezasız bırakılmaması gerektiğini kaydederken NATO konunun soruşturulacağı açıklamasını yapmakla yetindi.